Merhabalar, bugün de Airfryer'da beyti kebap yapalım. Önce kıymamızı aldık, soğanımızı rendeledik, baharat ve salçamızla da karıştırarak şöyle güzel bir harç elde ettik. Harcımız kenarda dururken bir bardağın dibine böyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ve yine yarım çay bardağı kadar da suyu karıştırıp bekletelim. Yufkamızı tezgahın üstüne alıp şekildeki gibi dört kenarından katlayalım böyle. Ve bu su ve yağdan oluşan karışımdan her tarafına bolca sürelim. Eğer az sürerseniz ya da hiç sürmezseniz beytileriniz biraz kuru olabilir. Bununla yufkamızın güzelce her yerine gelecek şekilde ıslatalım. Daha sonra hazırladığım harçtan böyle büyük parçalar alarak karşılıklı iki kenara gelecek şekilde yufkamızın üstüne koyalım. Ben önce bir tarafına koydum. İkiye katladığım bölüme koydum. Şimdi daha net göreceksiniz. Bir sıra boyunca sanki bir Adana dürüm yapar gibi kalın böyle bölük bölük kıymaları koydum. Ve yufkamı böyle birazcık sıkı olacak şekilde sarıyorum. Şu anda elimde kamerada olduğu için tek elle yaptığım için biraz sarma işini tam net gösteremedim. Sonra karşıda kalan kısma da aynı şekilde kıymalı harcımızı koyuyoruz ve onu da ortada birleşecek şekilde sarıyoruz. Daha sonra ortadaki boşluğu bir rulet yardımıyla ya da bir bıçak yardımıyla kesiyoruz. Şimdi hazırladığımız bu dürümleri küçültüp beyti haline getireceğiz. Kesme tahtasında böyle iki parmak kalınlığında bunları keskin bir bıçakla keselim. Bıçağı kestikten sonra illaki kıymadan bıçağa bulaşma olacaktır. Mutlaka elinizde silin ki daha düzgün kesikler elde edebilirsiniz. İki tane yufkadan bu kadar çıktı benim hazırladığım harçtan. Şimdi bunu airfryer'in içine koydum ama koyduktan sonra üst kısmına şu su ve yağ karışımımız vardı ya, fırçayla böyle her tarafına hafif hafif tekrardan sürelim. Çok kuru olmaması için. Bir de en son aşamada bunu çıkarmadan önce de tercihe göre hafif tereyağıyla erittiğiniz tereyağını sürebilirsiniz ki ben sürdüm zaten, göreceksiniz. Şimdi bunu 180 derecede fırında pişirme ayarında 20 dakika pişirmek yeterli oldu. İsterseniz zamanınız varsa 200 derecede 12-13 dakikada pişirmeniz de yeterli. Çünkü içinde kıymalı harç zaten çok yoğun değil. Şimdi çıkmasına bir iki dakika kala açtım. Şöyle tereyağını fırçayla erittiğim tereyağını güzelce sürdüm. Tekrardan kızartmaya verdim. Çok güzel, pratik, lezzetli ve göz dolduran bir yemek. Onu söyleyeyim size mutlaka.
En sonunda çıkarıp tabağa aldıktan sonra beytinin olmazsa olmazı yoğurt ve salçalı sosla servisimizi yaptık. Efendim afiyet olsun. Umarım sizler de denersiniz ve beğenmişsinizdir.